Sesler ve renkler. Sesler vardır, alır götürür insanı aydınlık iklimlere. Mısra mısra yayılır da ezgi, şiirde can bulur insan yüreği. Meşk gönülde uçan bülbül olur. Renkler vardır, alır sürükler insanı ıpılık mevsimlere. Dalga dalga dağılır da çizgi, resimde ten bulur insan emeği. Aşk tuvalde açan bir gül olur. Sesler ve renkler hayatın özü, ses olur insan, yükselir erdem, renk olur doğa, bezenir evren.